Start verildi ve yarış başladı. Ege'de derbi zamanı. Toplu bir çıkışla başladı koşu ve ortadan beş numaralı Neos yaptı ataklarla en öne geldi. Farkı yarım boya kadar çıkardı. İçeriden dokuz numaralı Deliver önlere hamle yaptı. Neos'u yakaladı. Şimdi artık iki safkan yan yana süratli başladı koşu. Bir buçuk boy kadar gerilerine dışarıda altı numaralı Perfect Runner. İç kulvarda on numaralı Maratoncu. Bir boy gerilerinde içeride sekiz numaralı Kekner. Dışında bir numaralı Brentwood. Onların dışında iki numaralı El Nino. Bir boy kadar geride Trevor Fountain. Onların iki boy gerisinde on bir numaralı oğlum Doruk. iki iki buçuk boy kadar gerilerinde dört numaralı Kuzey Yağmuru. Grubu son sırada izliyor. üç numaralı King Mango. Safkanlar bin dört yüz metre direğini geride bıraktı ve liderliği dokuz numaralı Deliver aldı. Rakiplerine bir boy kadar fark yaptı. beş numaralı Neos ilk metreleri lider koşmuştu. Şimdi ikincilikteki yeri koruyor ve bin iki yüz direğini ikinci sırada geçiyor. Bir boy kadar geride on numaralı Maratoncu. Süratli safkanlar ön tarafta buluştu. Karşı düzlüğe çıkıldığında yarışın temposu biraz yavaşladı ama koşuya liderliği yapan dokuz numaralı Deliver'ın öndeki yeri sürüyor. Aradaki fark bir bir buçuk boy kadar. beş numaralı Neos ikincilikte, on numaralı Maratoncu üçüncülükte, iki numaralı El Nino dördüncülükte. O biraz önlerde gidiyor. Hemen yanına sekiz numaralı Kegner geliyor. Yarım boy kadar gerilerinde bir numaralı Brentwood, daha sonra on bir numaralı oğlum Doruk iki üç boy kadar gerilerinde. İç kulvarda üç numaralı King Bengo, dışında dört numaralı Kuzey Yağmuru dört beş boy kadar gerilerinde altı numaralı Perfect Runner sırasıyla son sekiz yüz metreye şimdi girildi. dokuz numaralı Deliver düzlüğü önde çıkmaya çalışıyor. altı yüz direğini rakiplerinden önce geçiyor. İçeride on numaralı Maratoncu, dışarıda Neos. iki boy kadar gerilerinde sekiz numaralı Kegler sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. Yılın ilk grup birinde düzlükteyiz. Ege'nin derbisinde son dört yüzdeyiz. Koşuda son dört yüz metreye şimdi girildi. İçeriden sekiz numaralı Kegler yüklendi. Dışarıdan on bir numaralı oğlum Doruk geliyor. Ortalarda dokuz numaralı Deliver direniyor gerilerden. King Mango'nun, Kuzey Yağmur'un gayretleri var. Son iki yüzde beş safkan kupaya aday. Koşuda son yüze doğru oğlum Doruk öne geçiyor. Hırsla, inatla liderliğini koruyor on bir numaralı oğlum Doruk kazanıyor. sekiz numaralı Kegler yarıştan ikinci olarak ayrıldı. dokuz numaralı Deliver koşunun üçüncüsü oldu. üç numaralı Kuzey Yağmuru, üç numaralı King Mango dördüncü, dört numaralı Kuzey Yağmuru da beşinci. Ege'de derbiyi on bir numaralı oğlum Doruk Özcan Yıldırım'la kazandı.